altı Mayıs gecesiydi. Dark Carnival haritasında ölüm sessizliği hakimdi. Ama bu sessizlik sadece fırtınanın ayak sesleriydi. İki takım vardı sahnede. Barbie Team, Fry, Naxchi, Michi, Q L ve karşılarında karanlıktan doğan efsaneler Turk Gods, Mane, Imhunter Feels Good ve Desti. Zaman durdu, çanlar çaldı. Turk Gods arenaya adım attı. Ayaklarının altı ezilmiş umutlarla kaplıydı. Barbie Team daha ne olduğunu anlamadan Fry ve Michi ortadan kayboldu. Zombi sürüsünün içinde çırpınan çığlıkları yankılandı ama duyacak kimse kalmamıştı. Ve o anda Mane kameraya döndü. Sesi soğuk, bakışı keskin. "Korkmayın, sadece kaderin size yazdığı ezikliği yaşıyorsunuz," dedi. Bu cümle bile yeterdi aslında. Ama savaş daha yeni başlıyordu. Imhunter Feels Good karanlığın içinden atladı. Yüksekten gelen bir gölge gibi indi Q H L'in üstüne. Bir çığlık, bir patlama sesi, bir sessizlik. Desti ise sessizdi. Karanlıktan tek bir mermi. Ve Naxçı yere düştü. Barbie Team'ın bakışlarındaki umut merminin giriş açısı kadar netti. Final geldiğinde Mane ileriye yürüdü. Elindeki pipe bombu fırlattı. Ve o anda her şey durdu. Barbie Team dağıldı, zemin sarsıldı. Sonra Mane döndü ve ikinci cümlesini söyledi. "İnsanlık kazandı sanmıştınız ama biz insan değildik." O an oyunun değil, bir dönemin sonuydu. Alevlerin arasından Turk Gods sessizce yürüyüp haritadan çıkarken arkada yalnızca bir şey kaldı. Ezilen bir takım, yazılan bir efsane. Turk Gods yazdı. Dark Carnival ezberledi.